Oyuncakçı! Oyuncakçı!
Merhaba oyuncakçı hanım.
Baba.
Ay benim küçük bir kızım var. Ona güzel oyuncaklar almak istiyorum. Hangi oyuncaklar var? Biraz anlatabilir misiniz?
Şu var, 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 şu.
Oo, ne kadar çok oyuncaklar var. Bir de bunlar var.
Bir de şu.
Peki bana anlatır mısınız bunlarla acaba nasıl oynanıyor? Ha, bunlar arabalar galiba, değil mi?
Aha.
Nasıl arabalarmış bakayım. Ben şöyle sepetimi de aldım. Şimdi alışveriş yapacağım.
Hızlıca işini hallediyor. Yeni dönüyor.
Hmm, çok güzelmiş. Başka hangi arabalar var? Bir ambulans galiba, değil mi?
Bir ambulans hemen bu taşıyor. Bir de bu e, itfaiye.
İtfaiye arabası var.
Şu ambulans şunu.
Evet. Aa, sesli ve ışıklı ve hareket ediyor, öyle mi?
Aha.
Aa, çok güzelmiş.
Bu öyle.
Tamam, bundan acaba hoşlanır mı kızım?
Işını sepetini koyayım.
Tamam. Ha, alışveriş sepetime koyarsanız çok iyi olur. Tamam. Şunlar nedir? Bunlar?
Şu yo bebekti.
Lol bebekler.
Yo bebekle top, ışıklı top, süs.
Hmm.
Bir de e,
O ışıklı top nasıl bir şey? Bir gösterebilir misiniz?
hı hı.
Nasıl oynanıyor? Işıkları yanıyor, öyle mi? Ay çok güzelmiş o. Onu çok beğendim. Peki şunda, şunlar ne? Şuradakiler?
Hı.
Bunlar?
Bunlar ay, davul
Heh. Davul var.
büyük. Bak.
Ses mi çıkarıyor? Pijama maskeli mi o?
Aha.
Aa, çok güzelmiş. Aa, bunlar balık galiba.
Bunu.
Çok
Sonra olsa şuradan şuradan tutuyor.
balık. Oltayla balık tutuyoruz. Ay şu ayıyı çok beğendim. Ayı mı bu? Köpek mi? Ne?
Bıyık.
Ay.
Neler yesek acaba bugün?
Aa, sesli mi o bir de?
Belki üzüm. Hadi bir arkadaşımıza el sallıyormuş gibi yapalım.
Aa, çok güzel. Şimdi karar vereyim. Aa, şurada bir dürbün mü var? E, bu dürbünle çiçekleri inceleyebilir benim kızım. Karıncalara bakabilir. O yüzden onu beğendim. Onu almak istiyorum. Ne kadar acaba?
Bu üç dört.
üç dört para. Dürbünün parasını vereyim. Buyurun hanımefendi paranızı.
Şunu da vereyim. Teşekkür ederim. Şurada bir balık vardı.
Gözü kocaman. Şu var. Eli var.
Hmm, onlar yüzgeç galiba.
Susma şeyi. Aha balık.
Aa, yumuşak galiba bu balık biraz.
Yumuşak.
Peki kaç paraymış?
Altı.
dört altı, bu biraz pahalıymış. Bir dakika, hemen parasını vereyim. Şöyle. Bir, iki, üç, dört. Dört yeterli mi?
Başka oyuncak da var.
Evet, başka oyuncaklar alayım biraz da.
Şu var.
Bakayım. Aa, ne güzel bir lol bebek o. Aa, mavi gözlü. Bu kaç paraymış?
Dört altıydı.
Bu çok pahalıymış. Bunu alamayız. Ee, şu yazı tahtası çok güzelmiş.
Hayır.
Bu yazı tahtasını alabilirim. Nasıl yazılıyor bir gösterin. Aa, çok güzel.
Bir de silmiş.
Silgisi de var.
Bilmiyorum.
Buradan siliniyor. Tamam. Bu ne kadar?
Üç dört ama pahalı.
Bu biraz pahalı. Hmm, o zaman bavulu mu alsam acaba ya şöyle?
Bakayım.
Bu ne kadarmış?
Dört altı.
Bu da dört altı. E, sepetim zaten doldu. Bu kadar yeter galiba. Davulun da parasını vereyim hemen size. Şöyle bir,
Ben bundan da siz çıkıla zebra alacağım.
iki, üç, dört, beş,
Altı bu kadar yeter.
bu da altı. Evet, bu kadar yeterli. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir alışveriş oldu. Sizce kızım bunları sever mi, bu oyuncakları?
Ee, sever. Bu boyu severdi. Yeterli olsun bu da.
Bana hediye mi etmek istiyorsunuz? Ay, çok teşekkür ederim.
O da çocuk için.
Çocuk için hediye. Çok teşekkürler. Alışveriş için çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz efendim.
Yine yanında mı?
Yine geleceğim tabii ki. Çok teşekkürler. Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz önkünde.